Gördüğünüz gibi tüm ekipler e, buradalar. E, jandarma, sağlık, belediye, otoyol şirketi, AFAD bu konuyla ilgili olan e, tüm ekipler e, buradalar. Ve e, yaralıların 10 e, farklı hastanede tedavi altında evet, almış durumdalar. E, i̇ki tanesi Kocaeli'ne sevk edildi. E, diğerleri Sakarya Merkez ve ilçeler şeklinde. Sizin de gördüğünüz gibi e, şu anda hem olay yeri inceleme ekiplerimiz e, incelemelerine devam ediyorlar. Cumhuriyet Başsavcımız e, ekibiyle birlikte o da Dört burada. Baş... Olay yeri incelemenin ekipleri e, çalışmaları tamamlandıkça araçların kaldırılıp yolun trafiğe açılması içinde şu anda çalışmalar <laughs> devam ediyor.